Evet, şu an arkam boş. Önümdeki mesafeyi de yeteri kadar bıraktıktan sonra durdum ve şu an sıfırı gördük ve basıyorum arkadaşlar. Woo! Evet, işte bu. Şu anda hemen şöyle yanımda görmüş olduğunuz, şunu bir kapatalım. Evet, şöyle çevireyim arkadaşlar. Şu anda bir otomobil görüyorsunuz hemen arka tarafımda. Mercedes'in E Q C isimli otomobilini bugün sizlere anlatacağım. Ee, elektrikli otomobil, ben biliyorsunuz elektrikli otomobillere karşı bir pozitif ayrımcılığı olan birisiyim. Elektrikli otomobillerin de geleceğin otomobilleri olduğunu düşünüyorum. Çok şükür üreticiler de bu alanda bir sürü de yatırım yapıyorlar. Şimdi Mercedes'in bu oldukça pahalı olan bu modelin ki fiyatını birazdan söyleyeceğim. E, detaylarını hep beraber bir bakalım. Önce ben bir genel tasarımından bahsetmek istiyorum. Şöyle çevirmiş olayım kameramızı. Şöyle genel tasarıma bir geçelim. Genel tasarımda ne var arkadaşlar? L E D farlarımız var. Artık standart oldu zaten. Şu şekilde öyle L mi desem, L de değil ama U, ucu kesik bir U'ya benzeyen bir L E D farımız var. Bu arada şu an çok belli olmuyor. Bir de araç kapalı olduğu için tabii zaten ekstradan da belli olmuyor. Bu L E D farların şu kısımda da devam ediyor. Onu söyleyeyim. Şöyle şurasını göstereyim. Buradan da devam ediyor. Özellikle karanlık bir yerde olursanız, ki ben onun şimdi detaylarını da koyacağım. Burası böyle çok güzel bir şekilde parlıyor, yanıyor. Şu kısımda farlarımız var. Onlar da L E D farlar ve çok güzel, çok böyle şekilli bir animasyonları var. <laughs> Onu söyleyeyim, onu da göstereceğim, onu da çektim. Önde Mercedes logomuz var. Oldukça büyük tasarlanmış. Altta kamera var. Şurada görüyorsunuz. Algılayıcılar vesaire. Arabanın her tarafında zaten algılayıcılar var. Kaputta bu arada açıp da onu da göstereyim. E, ciddi bir motor var arkadaşlar. Bir motor bölümü mevcut. Kaputun iç kısmında. Onu da söyleyeyim. Baya baya bir motor var orada. Bir bu araçta çift motor var. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Yan tarafta basamak var. Biraz yüksek bir araba olduğu için ve S U V olduğu için. Lastiklerimizi görüyorsunuz. Şöyle biraz daha kameramı aşağıya doğru çevireyim. Evet. Lastiklerimiz burada. Hangi değerlerde var lastiklerimiz onu söyleyeyim. iki yüz seksen beş elli beş R on dokuz lastikler görüyor. Jantlar yalnız çok şekil. Hem ön hem arka. E, bunlar da biliyorsunuz bu tip otomobillerde disk oluyor. Bir rejeneratif e, elektrik enerjisini tekrar geri kazanma sistemi var. Onun da detaylarını birazdan bahsederim. E, sürüş kısmında özellikle bahsedeceğim. İşte aynalar falan kapanıyor. Standart zaten bunlar. İşte şu şekilde parmağınızı dokunduğunuz zaman kilit e, anahtar cebinizde ise otomatik olarak kapanıyor. Tekrar basarsanız Şimdi buradan olmadı ama şu an oldu mesela, bakın tekrar açılmış oluyor. Benzin deposu ya da yakıt deposu kapağı gibi görünüyor ama bu aslında elektrik sisteminin kapağı. Burası standart şarj. yirmi iki kilovata kadar burasını kullanıyorsunuz. Varsa eğer kablonuz daha yüksek hızlarda da buradan bu şekilde ikili hattı kullanmanız gerekiyor. Onu söyleyelim. Arka tarafa geçelim. Arka tarafta da ledlerimiz yine arka tarafta da kendini gösteriyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Bu arada arka tarafta da algılayıcılar var. Kapı da yine isterseniz ayak hareketiyle, istiyorsanız da şu logoya şöyle basarak otomatik olarak açılıyor. Otomatik bagaj kapağımız var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bagajı da açtım ben. Bagaj oldukça geniş. E, yükleme alanı bu kadar. Düz bir alan var. Şuradan göstermiş olayım. Şöyle yapıyoruz. Evet. Burada da böyle geniş bir alanımız var. Buraya da bir şeyler konulabilir. Şurada tamir, lastik tamir kiti var. Ayrıca elektrikli bir pompa da var. O da güzel olmuş koyulması araca. O da şurada duruyor. Şöyle kapatalım. Şimdi iki tane kablo görüyorsunuz burada. Aslında iki tane var yani ben bunu biraz karıştırdım da buraları. Şöyle ayırayım isterseniz sizin için. Şimdi bunun bir tanesi iki ucu da yani şöyle olan kablomuz. Bunları şarj istasyonlarında kullanıyoruz bu kabloyu. Bu ayrı bir kablo. Yani şöyle şu tarafta görmüş olduğunuz ayrı bir kablo. Bu taraftaki ise ayrı bir kablo. Bu iki yüz yirmi volt kablosu arkadaşlar. Yalnız seksen kilowattlık bir pilimiz var. seksen kilowatt pili otuz sekiz saatte şarj ediyor. Bu iki yüz yirmi volt kablosu, onu belirtelim. yirmi iki kilowatta ise dokuz saat e, dur, durmanız gerekiyor. Daha yüksek hızlarda ise tabii ki kırk dakika elli dakikaya kadar yüzde ondan yüzde seksene kadar kırk dakikada şarj oluyor ama çok yüksek bir şey olması gerekiyor. Güç olması gerekiyor. Şurada bakın şurada bir düğmemiz var. Şöyle göstereyim. Buna bastığımız zaman koltuk böyle uçuyor. Tabii basınca geri gelmiyor. <laughs> Onu söyleyeyim. Öne yatırmak için bu tuşları kullanıyorsunuz. Şurada da var benzeri. Bakın şimdi. Böyle atıyor <laughs> koltukları. Şöyle bir bagaj korumamız mevcut. Yumuşak gibi de sert, çok da sert. Şuraları biraz sert ama buraları böyle bez gibi bir şeyden mamul üretilmiş. Bunu böyle kapattığımız zaman da arka planımız bu şekilde oluyor. Burada da bir çakmak şarjımız mevcut. Şunu da göstermiş olayım. Bunun dışında nasıl kapatıyoruz bagajı? Bagaj iki şekilde kapanıyor. Bir tanesi e, kilitli mi? Bir tanesi sadece kapatıyor, biri kilitlemek için yapıyor. Hangisini basarsanız oluyor ama ben buna basıyorum mesela. Şu an kapağımız kapanmış oluyor. Diğer yan tarafa geçelim. Gerçi o da aynı ama yine diğer yan tarafta Yine yan profile de şöyle bir genelden bir almış olayım. S U V tasarımı var zaten gördüğünüz gibi. Yerden yüksek bir otomobilimiz var. Şurada E Q C yazısını görmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi arka yaşam alanına bir göz atalım hep beraber. Şöyle bir girelim içeriye. Burada kapı içlerinde görüyorsunuz siyah ve bej renginin dağılımı mevcut. Koltuk ısıtması var arka tarafta. Hoparlörlerimiz çok gümüş renkli ve çok şık tasarlanmış. Kapı kolları vesaire de yine gümüş. Burası deri ve benzeri bir malzememiz var. Dikişler falan çok güzel. Kol dayamamız mevcut. Açtığımız zaman şöyle bir alan oluşuyor. Oldukça güzel. Bir de belki merak ediyorsunuz burada ben bardağımı falan nasıl koyacağım diye. Şurada gizli bir düğme var. Basıyorsunuz ve buradaki bardaklık da açılmış oluyor. Arka koltuğun yaşam alanı gerçekten güzel, hoş, ferah. Yalnız ben şeyi biraz yüksek buldum. Şurada şaft tüneli var. Şöyle bir göstereyim. Bir karışa yakın yükseklik var. Ve yine bir karışa yakın da bir genişlik var. Bayağı geniş. Ortada oturanlar birazcık sıkıntı çekebilir. Yani ortada uzun yol yolculuklarda biraz sorun olabilir bu durum. Şurada bir havalandırma tarafından biraz bahsedeyim. Bu orta konsolun, yani sürücü tarafındaki konsolun devamında ikili bir havalandırmamız mevcut. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan ısıyı vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Hatta ben aracı çalıştırayım. Aracı çalıştırdığımız zaman onlar daha çok görünecek. Evet, aracı, aracı çalıştırınca bu tarafta aktif oldu. Buradan mesela arka yolcular için ayrı bir alanımız var. Buraya klimasını, buradan hızını, gücünü vesairesini şu mini ekran yardımıyla yapabiliyoruz. Bir de alt kısım var şöyle. Burada iki tane tip C U S B bağlantımız var. Bir de çakmak girişimiz var. Bence bugün bunlar güzel olmuş. Yani yaşam alanını da şöyle göstereyim ben kendimi isterseniz bir kez daha. Şöyle yapalım. Evet. Ben bir yetmiş üç boyundayım arkadaşlar. Ve şu anda görüyorsunuz. Yani üç, üç parmak falan kalıyor. Tavandaki benim kafama mesafesi. Şu anda ben normal bir şekilde oturmuş oluyorum. üç parmak kalıyor. Fena değil. Rahat yani. Çok kasvetli değil. Yalnız tavan siyah. O da birazcık, eğer bu koltuklar açık renk olmasaydı çok karanlık olurdu ama açık renk koltuk, siyah tavan çok şık durmuş. Sunroofumuz var ama yarıya kadar geliyor. Yani tamamını kapsamıyor. E, tavanımızın yarıya kadar geliyor. Manuel bir kapatma sistemi var. Böyle elinizle çekip elinizle itiyorsunuz. Bu şekilde kapatıyor ve mesela şu gelmişken şunları da göstereyim. Bir gözlüklüğümüz var şurada. İçi plastik, böyle yumuşak kadife gibi değil. İşte burada çeşitli ışıklar vesaire buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu arka tarafın ışığını, okuma ışığını vesaireyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sunroof'un kumandası da hemen şurada yer alıyor. Aynamız da görüyorsunuz, dikiz aynamız da burada. Şimdi ön tarafa geçelim ve ön taraftaki yaşam alanına ve diğer özelliklerden devam edelim.
Şimdi ön tarafta da kapı içlerinde çok güzel hem bardaklık için yerlerimiz var hem de böyle bayağı büyük bir alanımız var. Tüm kumandalar buraya toplanmış. Şoför ve ön yolcu koltuklarının hafızalı olduğunu söyleyelim. üç kadar, üçe kadar hafıza atayabiliyorsunuz ve koltuğun kafası da dahil olmak üzere şu kafanın yukarı aşağı hareketini bununla oynuyor, yapıyorsunuz. Mesela şöyle kaldırıyorum ben, şimdi göstereyim size. E şu anda kalktı, sonuna kadar indiriyorum. İndi. Bunu bile elektronik olarak ayarlıyorsunuz. Diğer işte koltuğun tüm hareketlerini, mesela ben şu an koltuğu ileri doğru alıyorum. Gördüğünüz gibi koltuk ileri doğru gidiyor. Hatta şu e, uç kısmındaki baldırın dayandığı yeri de ayrıca uzatabiliyorsunuz. Şu anda gösteriyorum. Anladığınız aracın her tarafından bir lüks bir tasarım anlayışı ortaya çıkıyor. Bagaj kapağını şuradan da açabiliyorsunuz isterseniz. Burada bakın düğme koymuşlar. Kilitlemelerimiz burada iç kısımda yerleştirilmiş. Koltuk ısıtmamız da mevcut. Bu özelliklerin hemen hemen tamamı yolcu tarafında da var. Şöyle ben aracın içine bir geçeyim. Biraz koltuğumu geri alayım ki size rahat bir çekim alanımız ortaya çıkmış olsun. Evet, şu anda alabildiğim kadar aldım. Yaslayabildiğim kadar da yaslayayım. Direksiyonumuz böyle. Sol tarafta daha çok aracın teknik özelliklerini falan görebildiğiniz bir bölüm mevcut. Şöyle basalım. Şu anda şöyle basalım. Burada aynı zamanda işte e, adaptif cruise kontrol, şerit takip vesaire gibi şeyleri de buradan ayarlayabiliyoruz. Sağ tarafta ise arkadaşlar daha çok işte radyoydu, işte sesli komut sistemiydi. Biliyorsunuz burada bir Hey Mercedes,
Sizi dinliyorum.
saat kaç?
Saat on iki on yedi.
Gibi <laughs> mesela birçok şeyi sorabiliyorsunuz böyle. Size cevap veriyor. Hatta konuşurken markayı ismi söylediğiniz andan itibaren araç yine size konuşuyor, efendim sizi dinliyorum falan filan diyor. Bunu da kapatabilirsiniz. O da ayrı bir konu. İkili bir gösterge panelimiz var. Yani aslında tek bir parça. Şöyle göstereyim. Bakın burası da bir parça, burası da bir parça ama burası dokunmatikken burası değil. Buradaki ayarlamalarınızı şeyden yapıyorsunuz. İşte şu yan taraftaki şurada göstermiş olduğum tuşlardan falan yapıyorsunuz. Burada bununla ilgili e, ayarlamaları vesaireleri. Birçok bilgiyi görebiliyorsunuz. Şarj durumu mesela şu anda yüz otuz dokuz kilometre kalmış. E, onu da belirteyim. Bu arada seksen kilowatt saat dedik. Bu aracın e, W L T P standardına göre menzili dört yüz on dört kilometre. Ya bu gerçek hayatta size yaklaşık olarak üç yüz elli üç yüz altmış kilometre yol gidebileceğiniz anlamına geliyor. Yani şu tasarım falan çok güzel. Bu şeyin bir sürü ayarı var arkadaşlar. Bir sürü ayarı var. Böyle buradan dokunmatiği falan çok iyi.
Müzik sistemi falan da çok başarılı, onu söyleyelim. Hani parasının hakkını fazlasıyla veriyor. Onu da belirteyim. Bir sürü ayarı da mesela buradan H U D display'imiz var. Yani H U D display dediğimiz head-up display biraz farklı. Şöyle e, şu anda ekranda görülüyor mu bilmiyorum ama cama yansıtıyor. Şuraya, şuraya bire geliyor şu anda ama şu an pek görülmüyor anladığım kadarıyla. Cama yansıtıyor. Aslında şurada bir sistem var. Projeksiyon şeklinde cama yansıtıyor. Anladığımız manada bir buradan böyle bir cam parça, plastik parça çıkıp da size bilgileri göstermiyor. H U D display buradan böyle çıkmış oluyor. Buradan onun ayarlarını falan yapabiliyorsunuz. Yardımcı sistemler var. Kamera sistemi var. Trafik işaret yardımcısı var. Aktif şerit takip yardımcısı var. Aktif fren yardımcısı var. Araçla ilgili bir sürü ayar var burada. Kış lastikleri hız sınırı, biniş ve iniş yardımı, kemer başlıkları alma fonksiyonu. Mesela siz araca oturduğunuz zaman kemer otomatik olarak sıkıyor. Bu şoför koltuğunda var, yolcuda yok. E, yan taraflarda, bu böbreklerinize denk gelen taraflarda sizi böyle sıkıştıran şeyler var. Ara ara sıkıştırıyor. İç aydınlatmayı ayarlayabiliyorsunuz şu şuralarda. Bunun da gece videolarını koyacağım size. Ambiyans ışıkları vesairesi var. Buradaki her şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sistemle ilgili stiller ve görünüm, işte kumanda, kumanda elemanları, bilmem şudur budur falan bir sürü ayarı buradan mesela değiştirebiliyorsunuz. Stilleri, modern stiller var. Farklı farklı. Mesela sportif diyorsunuz. Tüm menü hem bu taraf sportif menü dediğiniz zaman mesela hem bu taraf değişmiş oluyor. Ya da işte modern diyelim. O zaman farklı farklı tasarımsal değişiklikler de yine gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi biraz da şuradaki ben menülere biraz sizi göstereyim. Şöyle gösteriyorum. Evet, burada mesela ne kadar yol gidebileceğinizi vesaire gösteriyor. Bazı bilgileri buradan görebiliyorsunuz. Navigasyonu buraya alabilirsiniz isterseniz ve aracın gücünü vesairesini buradan görebiliyorsunuz. Aracın sıfır yüz hızlanması beş nokta bir saniye. Deli gibi bir hıza sahip. O yüzden bu aracı <laughs> aldıysanız bir şekilde paranız varsa, durumunuz varsa çok dikkatli kullanmanızı öneririm. Özellikle sportif modda mesela şurada bazı modlar var. Bunları da göstermiş olayım. Şu kısım çok hoş. Bütün bu işte klima ile ilgili ayarlar, menü ile ilgili ayarları falan buradan yapıyorsunuz. Burada bazı kısa yollar koymuş. Mesela tel diyorsunuz. Direkt telefona geçiyor. Navi diyorsunuz, navigasyona geçiyor. Radyo diyorsunuz. Buradan bastığınız zaman radyoya, radyoya geçmiş oluyor. Ya da işte mesela ne nedir? Şurada bir düğmemiz daha var. Buna bastığımız zaman araçla ilgili ayarları buradan az önce göstermiştim. Onları görebiliyorsunuz. Dörtlü tuşumuz da şuraya konumlandırılmış durumda. Burada şöyle bir kapaklı bir alanımız var. Piano Black ama çizili yalnız burası söyleyeyim. Kablosuz şarj sistemimiz mevcut. Şuraya koyduğumuz zaman telefonumuzu. Tip C bağlantısı buradan çıkışım verilmiş. İki tane şurada görmüş olduğumuz gibi e, bardaklığımız mevcut. Burada touchpad var. Buradan işte çeşitli ayarları da yine buradan dokunarak veya sağa sola da yapabiliyorsunuz. Sürüş modlarını buradan ayarlıyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim. Oradan ben bir yandan oynarken. Individual var. Sport var. Sport olunca araba çıldırıyor, onu söyleyeyim. Comfort. Bir de Eco var. Eco modda anladığınız üzere daha efendi efendi gidiyor araba ve e, pili, yani şarj menzilini daha efendi bir şekilde kullanmış oluyorsunuz.
Park asistanını buradan kapatabiliyorsunuz. Şarjla ilgili düğmeye burada basıyorsunuz. Sesi falan şundan ayarlayabiliyorsunuz. Multimedya sistemini buradan kapatıyorsunuz. Kameralar. Kameralar önemli. Araçta böyle her yerini görebileceğiniz çok güzel kameralar var. Şöyle göstermiş olayım. Farklı farklı açılar. İsterseniz önü görüyorsunuz. İsterseniz üç yüz altmış derece görüyorsunuz. İstiyorsanız sadece arkayı görüyorsunuz. İstiyorsanız şu şekilde. Ben mesela genelde şunu kullanıyorum. Trafikte de size çok yardımcı oluyor şu araç e, kamera sistemi. Şurada onu şöyle çekeyim. Şöyle bir düğmemiz var. Buna bastığımız zaman burada böyle bir kapak açılıyor. Şöyle tersime geldi biraz. Evet, az önce arka tarafı yaparken de göstermiştim. Burada da iki tane tip C bağlantısı var. İçi yumuşak ve oldukça geniş. Burada ruhsatımız varmış. Bayağı büyük yani. Buraya bir sürü ıvır zıvır koyarsınız. Anahtarınızı, cüzdanınızı, telefonunuzu, belki telefonunuzu buraya koyarsınız gerçi de. Şöyle bu tarafa geçelim. Çok her taraf yumuşak arkadaşlar. Sert plastik falan hiçbir şekilde yok. Şurada böyle bir boşluk alanı var. Bunu ben <laughs> ilginç geldi bana. Burada bir büyük bir boşluk alanı var. Havalandırma ızgaralarımız bu şekilde. Şöyle bir torpido gözümüz var. Torpido çok enteresan. Burada böyle bir koku var. Mercedes özel bir kokuymuş bu. Arabayı alınca bu da geliyor herhalde ücretsiz olarak. Ama bu azalmış bayağı. Ama var hala. Burada böyle bir sistemi var bunun. Herhalde aracın içine püskürtüyor bu kokuyu zaman zaman. Böyle koyuyorsunuz. İçi yumuşak. Onu söyleyeyim. Çok yumuşak, hoş bir e, alan var. Burada bunu Mercedes yollamış bize sağ olsun. İşte kitapçığı, şusu busu. Çeşit bir kart var burada. E Q batarya sertifikası falan diyor. Gayet güzel. Söylediğim gibi az önce yolcu tarafında da ön koltukta gördüğünüz gibi hafızalı bir koltuk sistemi var. Aynısı şoför tarafında olduğunu ısıtma sistemimiz var hemen şurada. İki koltuk da birbirine çok benziyor. Hatta birebir aynısı. Evet, şimdi yola çıktık ve gidiyoruz. Çift motor dedik. Sıfırdan yüze beş nokta bir saniye dedik. yedi yüz altmış Newton metre tork dedik. dört yüz on dört kilometre menzil dedik. E daha ne dedik? dört yüz sekiz beygirde güç dedik. Tabii hepsi bu otomobilde birleşince bayağı e, çılgın hızlanabilen, çok hızlı bir şekilde sıfırdan yüze çıkabilen bir otomobille karşı karşıya kalıyoruz. Tabii bu otomobilin görevi arkadaşlar hani sıfırdan yüze böyle uçarak gitmek değil. Bu bir S U V otomobil, aile otomobili. Zaten tasarımından, özelliklerinden falan da anlaşılıyor. Mercedes'in de e, yavaş yavaş geliyor. Hatta bugün tanıtılacak. Bugün ayın on beşi, on beş Nisan, onu söyleyeyim. Yeni bir modeli daha var, E Q isimli. Farklı markaların da var. Daha sedan, daha sportif e, hareketler yapabilen otomobilleri var. B M W'nin de var. Farklı markaların da var. Tesla'nın zaten var biliyorsunuz. E, bu şekilde kullanılabilen bir otomobil. Şimdi Hızlanması güzel. E, rejenerasyon olayını anlatmıştım. Bir kez daha aslında detaylı bir şekilde anlatmak isterim rejenerasyonu sizlere. Siz giderken arkadaşlar elektrikli otomobillerde frene bastığınız zaman bir şekilde bir elektrik enerjisi üretiliyor. Buna rejenerasyon deniyor. E, bu sistemler e, elektrikli arabaların gazı ayağınızdan çektiğiniz andan itibaren daha kolay yavaşlamasını sağlıyor. Ve e, kaybettiğiniz enerjinin bir kısmını da geri almış oluyorsunuz. Mesela şu an yüz beş kilometre gösteriyor bende. Ben mesela beş kilometre yol yapıyorum. beş kilometre yol yaptıktan sonra bana gösterdiği şey belki yüz altı kilometre olabiliyor. Çünkü neden? E, kat ettiğiniz mesafeye göre eğer fren yaparsanız ya da çok hani yokuş aşağı giderseniz, mesela şu an ben yokuş aşağı gidiyorum. E, sıfır diyor tüketim değeri. E, sıfır tüketimle gittiğiniz için de ne oluyor? Menziliniz otomatik olarak artmış oluyor. Tabii tam tersi, gaza sonuna kadar basarsanız, yokuş yukarı giderseniz ya da hava şartları mesela bu tip otomobillerin menzilini etkiliyor. dört yüz on dört kilometre dedik ama gerçek hayatta bunu üç yüz elli kilometre, üç yüz altmış kilometre falan olarak hesap edin. dört yüz on dördü göremezsiniz. Yani araçların genelde verilen bu rakamlar hani belli bir sabit hızla, belli bir sıcaklıktaki değerleri. E siz tabii ki çok daha e, farklı koşullarda, farklı coğrafyalarda gittiğinizde o rakamı tutturmanız kolay olmayabiliyor. Birazdan bir sıfır yüz denemesi yapacağım ben. Ee, çok bayağı bir hızlanıyor demiştik beş nokta bire. Çok iyi bir şekilde hızlanıyor. Onun denemesini yapacağım. O, o denemeyi yapmadan önce, deneme yapacağım yere gelmeden önce biraz da fiyattan bahsedeyim. Bu otomobilin kullandığım sürümünün fiyatı bir nokta iki milyon T L arkadaşlar. Tabii çok yüksek bir rakam. Hani bunu tartışmıyorum bile, konuşamıyoruz bile. Tabii bu biraz lüks sınıfına giriyor. Bir de Mercedes olduğu için işte vergilerden şundan bundan dolayı pahalı. Ama genel olarak elektrikli otomobiller benzinli ve dizel muadillerine göre zaten pahalı. Bu farklı markaların daha ucuz modellerinde de aynı durum söz konusu. Bunun iki sebebi var. Bir tanesi teknolojinin henüz yeni olması. Yeni olduğu için de fiyatların biraz yüksek olması. İkinci sebebi ise ülkemizdeki vergiler. Normal otomobiller de pahalı bizim ülkemizde. Vergilerden dolayı çok daha ekstradan da pahalı hale geliyor. Şöyle söyleyeyim, mesela bu otomobil yurt dışında da pahalı. Yani bunun Almanya fiyatı işte yetmiş altı bin euro civarında. Onu bile sadece euro ile çarpsanız zaten işte altı yüz bin lirayı geçen bir rakam karşımıza çıkıyor. O yüzden e, hani altı yüz bin lira tabii vergisiz, vergisiz bir rakam bu. Vergiyi şunu bunu, Ö T V'sini şunu busunu koyduğunuz zaman fiyat bir nokta iki milyon, bir nokta bir nokta yüz seksen binlerden başlıyor ama bir nokta iki milyon diyebiliriz aracın fiyatına. Oldukça pahalı olduğunu söylemek isterim. Onu tartışmıyoruz zaten, o ayrı bir konu ama ben elektrikli otomobilleri geleceğin teknolojisi olarak görüyorum ve önümüzdeki yıllarda bu otomobillerin sayısı artacak, fiyatları ucuzlayacak. Biraz sabredelim. Fiyatları ucuzlayacak. Ha biz ne kadar ucuz alırız o ayrı konu ama en azından ben normal benzinli ve dizel otomobillerle eşitleneceğini düşünüyorum önümüzdeki üç yıl içinde. Şimdi yavaş yavaş hız testini yapacağım yere doğru geliyorum. Önüm ve arkamın boş olmasına dikkat ederek bir test yapacağım arkadaşlar. Sıfırdan yüze beş nokta bir dedi. Bakalım ben ne kadar bir süre bulacağım. Evet, şu an arkam boş. Önümdeki mesafeyi de yeteri kadar bıraktıktan sonra durdum ve Şu an sıfırı gördük ve basıyorum arkadaşlar. Woo! Evet, işte bu. Yalnız resmen ivmelenmeyi hissediyorsunuz, <laughs> öyle söyleyeyim. Woo! Çok iyi ya. Çok iyi. Resmen araç sizi koltuğa yapıştırıyor. Öyle söyleyeyim, araç resmen beni koltuğa yapıştırdı. Evet, ivmelenmesi de bu şekilde. <laughs> Çift motor, yedi yüz altmış Newton metre tork, dört yüz sekiz beygir güç böyle oluyormuş demek ki. Güzel de oluyormuş ha, çok beğendim. Evet, bir hız denemesi daha yapmak istiyorum. Şu anda hani sıfırdan yüze yapmayacağım artık. Hızlanırım şöyle. Resmen araba coşuyor arkadaşlar. Şu an yüz otuza çıktık. Evet. Çok çabuk bir şekilde hızlanabiliyor. Ama tabii bu hızı çok kullanmanızı önermiyorum. Özellikle de mesela şu anda elli hızı var. ellimize düşürelim hızımızı. Düşük hız tehlikeli olacağını söyleyeyim. Videonun içinde söylemiştim. Çok hızlandı, çabuk hızlanabildiği için araç çok e, agresif gidebiliyor. O bakımdan dikkatli kullanmanızı öneririm. Hani ola ki bu arabayı alırsanız söylediklerimi unutmayın. Birazdan da biz cruise kontrolü deneyeceğim arkadaşlar. Adaptif cruise kontrolü var söylemiştim. Şerit takip sistemi vesaire birçok teknoloji var zaten. Kameralar, şunlar bunlar hepsi var. Cruise kontrol düzgün çalışması için adaptif cruise kontrolün çizgilerin düzgün olması gerekiyor. Düzgün çizgili bir yer bulduktan sonra cruise kontrolde deneyeceğim. Cruise kontrolde aracın direksiyonunu tutmanız gerekiyor. Diğer benzer e, teknolojiye sahip olan araçlarda olduğu gibi bunda da aynı durum söz konusu. Direksiyonu tutarsanız o sizin yerinize şerit olduğu sürece ve yol düz devam ettiği sürece gidiyor. Hatta dönemeçlerde falan da dönüyor. Yani virajlarda falan da dönüyor. Fakat hani kavşaklara doğru e, ne bileyim hani sağa dönüş varsa diyelim ki sağ ya da sol, orada sizin e, şeride göre karar vermeniz gerekiyor. Ya da sinyal verirseniz direksiyon size e, adaptif cruise kontrolden çıkmadan da e, hareketinizi devam ettirmeyi sağlıyor. Ama frene de gaza basarsanız araç e, cruise kontrolü kapatıyor. Normal manuel kontrole geçmiş oluyor. Şu anda adaptif cruise kontrolü açtım. Direksiyonu elimle bıraktım. Tabii deneme amaçlı bırakıyorum. Bu bir süre sonra bana direksiyonu bırakma diyecek. Şu an dönüyor mesela, görüyorsunuz. Burada şimdi ileride bir dönüş var. Onu algılayamayacağı için ben fren yapacağım ve adaptif cruise kontrol devre dışı kalacak. Şu an adaptif cruise kontrolü tekrar açtım ve altmış dört kilometre saat ayarladım ve direksiyonu tutmam gerektiği konusunda uyarı da bulunuyor araç bana. Burada bu önemli arkadaşlar. Birçok otomobilde bu var zaten. Adaptif cruise kontrol kullanacaksanız mutlaka ve mutlaka direksiyonu tutmanız gerekiyor. Gözünüzü de yoldan ayırmayın, ne olur ne olmaz. E bu otomobilde öndeki engelleri gördüğü zaman yavaşlama veya işte önünüz boşsa hızlanma gibi özellikler de var. Ayarladığınız hıza ulaşana kadar. Burada mesela yetmiş kilometre hız sınırı var. Ben de o yüzden yetmişte gidiyorum. Mesela önde bir araba, araba yavaşladı, hemen bu da frene bastı. Sonra tekrar hızını yükseltiyor. Önünüze bir engel çıktığı zaman otomatik olarak fren yapabiliyor.
Benim çok sevdiğim bir özellik olan adaptif cruise kontrol var. Ve virajlarda falan da dönebiliyor. Bakın şu anda bıraktım. En azından göstermek için gösteriyorum ve hafif bir eğim var. Bunda da şeritte kalarak devam ediyor şu anda. Ve şu an frene basıp aktivasyonu kapatacağım. Çünkü sağa dönmem gerekiyor. Mercedes E Q C'yi aynı zamanda Teknoloji Oku kanalı içinde inceledim. O incelemeyi yukarıya bir link atacağım şimdi. Oradan kutudan tıklayarak da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada Osman'la beraber daha bir detaylı bir inceleme oldu. Burada ben tek başıma incelemeyi uygun gördüm. Elektrikli otomobil testleri veya normal otomobil testleri de devam edecek. Farklı farklı araçlarla yine kişisel kanalımda karşınızda olacağım. Mercedes E Q C ya da genel olarak elektrikli otomobillerle ilgili merak ettiklerinizi, benim anlatmayı unuttuğum ya da şöyle bir özelliği var mı, böyle bir özelliği var mı falan diye sorularınızı bu videonun altında bana sorabilirsiniz. Son olarak belki aklınıza şu geliyor olabilir. Menzil meselesi ne olacak? Hani ben şehirler arasında burada İstanbul içinde ya da şehir içinde, herhangi bir şehrin içinde çok sorun olmayabilir ama ben bu arabayı aldım. Sivas'a gideceğim İstanbul'dan. E nasıl gideceğim? Şöyle arkadaşlar, mesela bu otomobil için konuşayım. üç yüz elli kilometre menzilinin olduğunu varsayalım. Bu üç yüz elli kilometre menzil ortalama olarak sizi bayağı bir götürür. Zaten yani Sivas gibi ya da daha uzak bir yere gideceksiniz. Bir buradan Trabzon'a gideceksiniz. Epey bir yol alıyor. Bayağı bir sürüyor yani buradan İstanbul'dan Trabzon. Zaten hiç durmadan gitmeyeceksiniz. Elektrikli otomobilde sadece fark şu, duracağınız yerlerdeki şarj istasyonu meselesine dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü e, bu araçlar şarj olması, mesela bir benzinli arabayı beş dakikada dolduruyorsunuz deposunu full olarak ve o size dört yüz elli beş yüz kilometre minimum bir mesafe sunuyor. Ama bunun mesela hızlı şarj bile olsa, hızlı şarjda bile bir işte otuz beş dakika kırk dakika falan beklemeniz gerekiyor. Her yerde mesela hızlı şarj olmayabilir. O yüzden e, yolculuk yaparken ki o duracağınız yerleri bu aracın hani hızlı şarj nerede var, e, ne kadar zamanda şarj ederim gibi soruları sorarak belirlemeniz gerekiyor. Tek farkı bu. Şimdilik e, yine sıkıntı yok ama tabii elektrikli olduğu için benzinli araçlarda ya da dizel araçlarda olduğu kadar rahat değil bazı şeyler. İster istemez dikkat etmeniz gerekiyor. Ama bu şu demek değil, yani gidemeyeceğim, yolda kalacağım falan diye bir şey yok. Fakat takdir edersiniz ki şu durum oluşuyor. Elektrikli otomobillerde biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü hani benzininiz bitti, yolda kaldınız, gidin bir benzinlikten alın, en kötü bir araba çevirin, deposundan çekin falan filan. Bir sürü farklı yöntem var ama bu otomobillerde öyle bir şey yok. Yolda kalırsanız kalırsınız yani. O yüzden dikkatli <laughs> olmanızı öneriyorum. YouTube kanalıma abone olmayı ve beni aynı zamanda Instagram, Twitter, Facebook gibi sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. E, sağlıklı kalın. Koronavirüsten uzak güzel günlerde kalın.